Ve Türkiye'de bugün başkanlık sistemi adı altında Türkiye'yi yedi veya sekiz bölgeye bölmek düşüncesi var. Başkanlık sistemi budur. Siz Türkiye'yi yedi bölgeye böldüğünüzü farz edelim. Ege, Akdeniz, Marmara, Doğu Karadeniz, işte Doğu Akdeniz bilmem ne, işte böldünüz Türkiye'yi yedi bölgeye. Özerk bölgelerin ikinci aşaması bağımsız devlet olmaktır. İkinci aşaması. Bakın ben size söyleyeyim, eğer Türkiye'de özerklik olursa ayrılacak olan bölgeler Doğu ile Doğu bölgeleri değildir, Güneydoğu değildir. Ayrılacak olan bölgeler Ege, Marmara ve Akdeniz'dir. Türkiye'nin en zengin bölgeleridir. Türkiye batıdan parçalanmaya başlar, doğudan değil. <clears throat> Bunu kimse söylemiyor, bunu kimse konuşmuyor. Nedenini söyleyeyim ben size. Bugün Belçika iki özerk bölge vardır. Flamanlar ve Valonlar. İsteyenler bunu internete girip kontrol etsinler. Flaman bölgesi devlet olmak için ayrılmak istiyor Valonlardan. Çünkü Flamanlar en zengin bölgesidir Belçika'nın. En zengin bölgesi. Ve Flamanlar Valonlara kaynak ve para aktarmak istemiyor. Para bizde kalsın, daha zengin olalım diyor. İtalya'nın kuzeyi Padana bölgesi, Kuzey İtalya. Güneyden ayrılmak istiyor. O da özerk olup ayrılıp devlet olmak istiyor. Neden? Çünkü onlar da güneye para aktarmak istemiyor. Güney fakir, kuzey zengindir. Üçüncü örnek İspanya. İspanya'da on yedi tane özerk bölge vardır. Basklar ve Katalanlar İspanya'nın en zengin bölgeleridir. Onlar şimdi referandum yapıp ayrılıp devlet olmak istiyor. Neden? Çünkü onlar zengin. Fakir bölgelere para aktarmak istemiyor. Yugoslavya dağıldığında ilk ayrılan Slovenya'ydı. Slovenya en zengin bölgesiydi Yugoslavya'nın. Şimdi siz şöyle düşünün. Türkiye'yi yedi sekiz bölgeye bölün. Önce ayrılıp özerklikten devletliğe geçmek isteyenler kim olacaktır? Ege, Marmara ve Akdeniz olacaktır. Türkiye'de tüm vergi gelirlerinin yüzde doksan üçü, yüzde doksan üçü ağırlıklı olarak batıdaki on sekiz ilden geliyor. Yüzde doksan üçü. Yüzde yedi altmış iki altmış üç ilden geliyor. Yüzde yedisi. Yani bir şey gelmiyor. Şimdi siz bölge ayrıldığı zaman altmış üç ilin, Orta Anadolu dahil buna, Güneydoğu dahil, Doğu Anadolu dahil, burası da dahil. Burada batının koptuğu bir yerde nasıl insanlar İstanbul'a rahat gidebilir? Asla gidemez. Neden biliyor musunuz? Çünkü yüz sene önce Çanakkale Savaşları'nda Batı'nın planları vardı. Fakat Çanakkale'yi geçemediler. Şimdi Çanakkale'yi bir kurşun atmadan geçerler. Ve geçecekler bu kafayla giderse. Ben şöyle söyleyeyim size.
Türkiye <clears throat> bölünmeye başladığı anda özellikle Avrupa Birliği Ege, Marmara ve Akdeniz bölgelerine gelir. Der ki kardeşim siz hemen bağımsız devlet olun, ben sizi A B'ye alıyorum der ve bir gün içinde alır. Çünkü neden? Bunlar yıllardır İstanbul ve Boğazları istemiyorlar mı? İstiyorlar. Ege Denizi'ni istemiyorlar mı? Akdeniz'i istemiyorlar mı? İstiyorlar. E tabakla, sen altın tabakla veriyorsun. Adam savaşmasına bile gerek yok. Ve ondan sonra olacakları söyleyeyim size. Birincisi, İstanbul'da, İzmir'de, Aydın'da, Manisa'da, Türkiye'nin, Ankara'nın batısında Kürt kardeşlerimizin yüzde altmış beşi yaşar. Ve bu insanlar, mesela İstanbul'da üç buçuk milyon Kürt kardeşimiz var. Bunlar orada yaşayabilir mi zannediyorsunuz? Yaşatırlar mı? Eğer manav Diyarbakırlıysa, kasap Siirtliyse vatandaş diyecek ki oradan alışveriş yapmayın. Kendi ülkelerine dönsünler. Kendi memleketleri var artık. Ve insanlar dışlanır. Peki o insanların çocukları ne olacak? Bugün Türkiye'de Türk, Kürt diye ayrım yapmadan, Arap diye ayrım yapmadan bir sürü insan evlilik yapmış. Benim babaannem Kürt, dedem Türkmen. Şimdi beni nasıl ayıracaksınız siz? Türkiye öyle bir tehlikeli noktaya gidiyor ki, bakın ben Mardin'de gezdim dolaştım. Bize batıda nasıl anlatıyorlar? İşte Güneydoğu'daki insanlar elektrik çalıyor hırsız diye. Kaçak oranı çok yüksek, çalıyor. Geliyor yetkililer İstanbul'da bunu anlatıyor. Bunu ama kimse doğrusunu bilmiyor. Adam evinde elektrik yakıp parasını ödemez, yetmiyor. Sen <clears throat> GAP projesini, rahmetlinin başlattığı GAP'ı bitirmedin. doksan üçten sonra bir çivi çakmadın. O Mezopotamya ovasına, ovasına suları götürmedin. Su projelerinin hiçbirini yapmadın. Yüzde on beş bitirdin o kadar. Ondan sonra sekiz bin tane kuyu köylü zorla açıyor. dört yüz metreden su çıkarmaya çalışıyor. Adamın kullandığı elektrik su için. Sen suyu vermedin, sorumlu devlettir. O vatandaş değil. Ama batıda da bunları hırsız diye ilan ediyorlar. Sonra kalkıyorsun Güneydoğu'da o fakir bölgelerde elektriği özelleştiriyorsun. Özel şirketin eline veriyorsun. Adam ne yapıyor? Devlet değil ki bu. Kardeşim diyor benim zararım var, para, biraz daha para ver diyor. Trafoyu al bana getir diyor, hibe et. Sana elektrik veririm belki diyor. sekiz saat elektriğini kesiyor.
İnsanlar perişan ediyorlar. Mardin'de ben bir pazarda geziyordum. Bir tanesi dedi ki bana, ya Ahmet abi dedi, bu devlet zaten buradan gitmiş dedi. Bari tankını topunu da alsın tamamen gitsin dedi. İşte insanları devletten soğutmanın sonucu, insanlar o devleti de orada istemez. Türkiye'de birileri tarafından bölünmenin altyapısı hazırlanmış. Hazırlanmaya devam ediyor. Olmaz demeyin. bin dokuz yüzler Birinci Dünya Savaşı öncesi dünyada elli iki tane ülke vardı. elli iki devlet vardı. Bugün iki yüz altı tane devlet var tüm dünyada. Dört kat artmış. Dünya büyümedi, ülkeler bölündü. iki bin elli yılında tahmin edilen ülke sayısı iki bin. iki bin. Bu coğrafyadan beş tane ülke çıkarırlar. Bu millet aklını başına almazsa. Ha, gelecekte siz çocuklarınıza, torunlarınıza parçalanmış Türkiye'nin bir parçasını belki bırakabilirsiniz. Onun için benim siyasete girme sebebim bildiklerimi anlatmaktır. Ama dinlerler, ama dinlemezler. Ama benim bildiğim bir şey var. Yüce Kur'an'da der ki Allah, ben size akıl verdim, kullanın diye. İnşallah insanlar aklını kullanır bu seçimde. Teşekkür ederim.